Tanrı Korkusu. Yazan John Bevere. otuz birinci Bölüm. Sizi tanımadım. Karşıtını incelemeye devam edersek, Tanrı'ya yakınlığı hem daha çok kavrayacak hem de takdir edeceğiz. Bu bölümde olduğu gibi son bölümdeki konumuz da yutması zor bir ilaçtır. Ne var ki tartışmamızdaki kutsal kitap uyarıları aslında bizimle derinden ilgilenen, babamızdan gelen sevgi ve koruma armağanlarıdır. İsa'nın söylediği sözler sona dek bizi yaşam verene yakın tutacak, kutsal bir korku aşılayacaktır. Kutsal yazılar son günlerde Rab'den ayrı sahte bir kurtuluş müjdesinin ilan edileceği ve bunun geniş çapta kabul edileceği konusunda açıkça uyarır. Basit bir ifadeyle bu sahte müjdeye göre İsa ile ilişki kurmak, onun sözüne kayıtsız şartsız itaat etme adanmışlığı içermez. Kutsal korkunun antitezidir ve Korintlilerin birçoğunun kabul ettiğinden farklı olmayan hayali bir İsa üretir. Pavlus, değişik bir İsa'yı takip eden bu Grek, imanlılarla yüzleştikten sonra hayali bir kurtarıcı üreten yüreklerinin durumunu ele alır. Şöyle yazar: Daha önce günah işleyip de kapıldıkları pisliklerden, fuhuş ve sefaatten tövbe etmeyen birçokları için yas tutacağım. Rab İsa'yı ikrar ederler ama onun sözüne aykırı yaşarlar. Bu ilk kilisede nadir görülen bir olaydı. Ancak modern Batı kilisemizde yaygındır. Bu öğretinin sonucu, Rab ifadesini insanların yaşamlarındaki önderlik konumundan ziyade yalnızca bir ünvana indirger. İsa şöyle peygamberlik eder: Bana Ya Rab, Ya Rab diye seslenen herkes göklerin egemenliğine girmeyecek. Ancak göklerdeki babamın isteğini yerine getiren girecektir. Matta yedi yirmi bir. İsa Mesih burada Joseph Smith'e, Buddha'ya, Hare Krishna'ya, Konfüçyüs'e veya günümüzde bilinen bir başka sahte peygambere inananları değil, onu Rab olarak ilan eden insanlardan söz eder. Dikkat edin, Rab ifadesi bu ayette iki kez ard arda tekrarlanır. Yine kutsal yazılarda bir sözcüğün veya cümlenin iki kez tekrarlanması tesadüfi değildir. Yazar burada vurgu yapmaktadır. Ancak bu gibi durumlarda sadece vurgu değil, duygu yoğunluğu da söz konusudur.
Örneğin, Kral Davut'a oğlunun Yoav tarafından öldürüldüğü haberi ulaştığında verdiği karşılık duygu yüklüydü. Kralsa yüzünü örtmüş, yüksek sesle "Ah oğlum, Avşalom, Avşalom, oğlum, oğlum" diye bağırıyordu. Esasen iki kez oğlum dememiş olabilir. Daha ziyade kederli haykırışı o kadar yoğundu ki yazar sözleri tekrar etti. Aynı şekilde Rab de bu insanların ona duyduğu güçlü duygularını iletmektedir. Onlar sadece İsa Mesih'in Tanrı'nın oğlu olduğunu kabul etmekle kalmazlar. Ayrıca inançlarına duygusal yatırım yaparlar ve tutkuludurlar. Hristiyan olmaktan heyecan duyan, büyük olasılıkla inançlarından bahsederken duygularını gösteren ve hatta bir ibadet hizmeti sırasında ağlayan insanlardan bahsediyoruz. Onlar sadece Mesih'in davasını derinden hissetmekle kalmazlar. Aynı zamanda onun hizmetinde yer alırlar. O gün birçokları bana diyecek ki, Ya Rab, Ya Rab, biz senin adınla peygamberlik etmedik mi? Senin adınla cinler kovmadık mı? Senin adınla birçok mucize yapmadık mı? Matta yedi yirmi iki. Ayette sözü edilenlerin bir kenarda duranlar olmadıkları açıkça belirtilir. Bu kişiler kilise hizmetlerinde doğrudan yer alır ya da destek verirler. Ayrıca müjdeye olan imanlarını açıkça dile getirirler. Peygamberlik etmedik mi? Esasen insanların hayatlarını iyi yönde değiştirme işinin bir parçasıydılar. Burada Grekçe polus sözcüğünün karşılığı olarak birçokları ifadesi geçmektedir. Bu sözcük çok sayıda, miktarda olarak tanımlanır ve genellikle çoğunlukla anlamında kullanılır. Her halükarda İsa küçük bir grup insandan değil, müjdenin öğretilerine inanan geniş bir gruptan söz etmektedir. Ona Rab derler. Duygusal olarak bağlanırlar. Mesajına karşılık verirler ve Hristiyan hizmetinde aktiftirler. Onları kolayca gerçek Hristiyanlar olarak tanımlayabiliriz. Peki onları ayıran faktör nedir? Gerçek imanlılardan nasıl ayrılırlar? İsa bize şöyle der. O zaman ben de onlara açıkça sizi hiç tanımadım. Uzak durun benden ey kötülük yapanlar diyeceğim. Matta yedi yirmi üç.
Anahtar ifade kötülük yapanlardır. Yine kötü davranış Tanrı sözünün yetkisine bağlı kalmaz. Bu erkek ve kadınlar arada sırada tökezlemezler. Daha ziyade işlerine geldiğinde Tanrı'nın sözünü görmezden gelmeyi, ihmal etmeyi ya da itaatsizlik etmeyi alışkanlık haline getirirler. Kutsal korkudan yoksundurlar. İsa'nın sizi hiç tanımadım demesi ilginçtir. Bir önceki bölümde belirtildiği gibi tanımak sözcüğü Grekçe gilnisko sözcüğüdür ve İbranice Yahoa sözcüğüyle aynıdır. Birini yakından tanımak, onunla hiçbir zaman gerçek bir yakınlık ilişkisi kurmamışlardır. Ona efendi ve Rab deseler de, bu onlar için sadece bir unvandır. Çünkü onun buyruklarına itaat etmemişlerdir. Yuhanna şöyle yazar: buyruklarını yerine getirirsek, onu tanıdığımızdan emin olabiliriz. Onu tanıyorum deyip de buyruklarını yerine getirmeyen yalancıdır. Kendisinde gerçek yoktur. birinci Yuhanna iki, üç, dört. Bu, İsa'nın söyleviyle mükemmel bir uyum içindedir. İnsanları eylemlerinden tanıyacaksınız. Eylemler Hristiyan hizmeti, müjdeyi paylaşmak ya da kiliseye katılmak değildir. Çünkü geri çevrilenler de bu niteliklere sahip olacaklardır. Şöyle söyleyeyim, gerçek bir imanlıda bu nitelikleri kesinlikle bulursunuz. Aslında bunlar olmadan bir kişi gerçek bir imanlı olamaz. Ancak bu niteliklere sahip olmak, o kişinin gerçek bir Tanrı çocuğu olması için yeterli değildir. Belirleyici faktör, onun sözlerine itaat ediyorlar mı? Bu tartışma, İsa'nın ünlü dağdaki vaazının kapanış konusudur. Hayranlık uyandıran sözlerine son verirken şöyle bitirir. İşte bu sözlerimi duyup uygulayan herkes, evini kaya üzerine kuran akıllı adama benzer. Yağmur yağar, seller basar, yeller eser, eve saldırır ama ev yıkılmaz. Çünkü kaya üzerine kurulmuştur. Bu sözlerimi duyup da uygulamayan herkes, evini kum üzerine kuran budala adama benzer. Yağmur yağar, seller basar, yeller eser, evi sarsar. Ev yıkılır, yıkılışı da korkunç olur. Matta yedi, yirmi dört, yirmi yedi. İki grubu incelerseniz, her şeyin basit bir farka gelip dayandığını görürsünüz. Her iki grubun da onun sözlerini duyduğunu, ancak birinci grubun bunları uyguladığını, ikinci grubunsa uygulamadığını belirtir. Ya da birinci grubun Tanrı'nın sözünden titrediğini, Tanrı'dan korktuğunu, ikinci grubunsa Tanrı'nın sözünden titremediğini, Tanrı'dan korkmadığını söyleyebiliriz. İsa bu iki grubun görünüşte birbirlerine çok benzediğini açıkça belirtir.
Temeli olmayan gruptakilerin Hristiyanlık doktrinine olan inançları, onu ateşli biçimde Rab olarak adlandırmaları ve aktif Hristiyan hizmetleri, evlerini yani hayatlarını nasıl inşa ettiklerini temsil eder. Sağlam temelli grupta da aynı nitelikler vardır. Ancak tek fark onun sözlerine kendi iradeleriymiş gibi itaat etmeleriydi. Her iki evde aynı malzemeden, aynı öğretilerden yapılmıştır. Her ikisi de tapınma ve hizmet bakımından aynı görünür. Aralarındaki fark temeldir, yani görünmeyendir. Bir grup özel olarak Tanrı ile yakınlığı deneyim eder. Diğer grup etmez. Kutsal korku içinde yürüyenlere Tanrı ile yakınlık vaat edilir. Önümüzdeki birkaç bölümde sizin ve benim davet edildiğimiz bu muhteşem ayrıcalığı göreceğiz.